Danzo. Bu adamı Naruto evreninde bile seven bir kişi yok. Yani var, o da Hiruzen ki ne tesadüf o da listede ikinci sırada. Şimdi kendisi Naruto evreninde görmeye alışık olduğumuz karakterler gibi değil. Naruto evrenindeki karakterler genelde iyi ve sıcakkanlı, mantıklı bir felsefeye hizmet eden kötü veya havalı ve soğukkanlı tiplemelerinde falan oluyor. Ama bu karakter tam anlamıyla bir pislik desek yanlış olmaz. Yani hiçbir karakter tiplemesine uymuyor. Hatta şöyle söyleyeyim, şimdi Kishimoto kadın karakter yazma konusunda çok kötü ama erkek karakterleri de bir o kadar iyi yazıyor. Danzo'nun bu hikayedeki rolünün kötü olduğunu değerlendirdiğimiz zaman o kadar çok nefret ediliyor ki bütün anime dünyasında bundan daha çok nefret edilen bir karakter yoktur. Hatta videoyu hazırlarken birçok farklı sitede yapılan oylamalara baktım. Gerçekten tüm anime dünyasında en nefret edilen karakterler listelerinde daima ilk üçte. Hatta genelde ikinci. O yüzden Kishimoto'yu da ayrıca tebrik etmek lazım. Çünkü hani nefret edilmesini istediğin için kötü karakter tiplemesinde bir karakter yazıyorsun ve bu dünyanın en nefret edilen ikinci anime karakteri falan oluyor. Ayrıca burayı anlatırken gerçekten çok eğlendim. Eğer Danzo fanı varsa da özür dilerim ama gerçekler böyle arkadaşlar. Öncelikle bu karakterin amacı, yani benim Itachi Shinden'de ve bunca yıllık birikimime dayanarak gözlemlediğim köyü korumak. Ayrıca Hokage olmayı da istiyor ki bu çok gözümüze sokuldu ama bunu da daha çok köyü korumak için istiyor diyebilirim. Şimdi baktığınız zaman izleyiciler tarafından nefret edilmesinin sebebi Uchiha'ların yok edilmesindeki en büyük etken olması. Önce Kyuubi saldırısını Uchiha'lara mal etti ki kendisi bile böyle olmadığını biliyordu. Daha sonra Uchiha'lara ayrılan köy bütçesini 3'te 1'i gibi bir miktara kadar düşürüp köyün sınırlarına iterek onları iyice kızgınlaştırdı. En sonunda da onlar için kaçınılmaz bir darbe planıyla baş başa bıraktı ve sonra da Itachi'yi klanı yok etmeye zorladı. Itachi garibim de artık ne yapsın? Olaylar öyle bir noktaya gelmişti ki mecburen klanını yok etti. Hadi bu olayı geçtim. İkinci en iğrenç icraatı Hokage olmak için Pain saldırısında köye yardım etmek yerine politik sebeplerden dolayı tüm Anbu üyeleriyle birlikte her şey hallolup bitene kadar beklemesi. Şimdi buradaki olay da şu. Hatırlarsanız Danzo mesajcı bir kurbağayı Naruto'yu geri çağırmaya gideceği zaman öldürmüştü. Bunun sebebi dokuz kuyruklunun olası bir Pain savaşında ortaya çıkıp köye zarar vermesini engellemek. Ki öyle de oldu aslında. Ve 4. Hokage'nin de mirasını korumak. Daha sonra da savaşa yardım etmedi ve tüm o yetenekli siyah Anbu üyelerini Hokage taş yüzlerinin altındaki gizli sığınakta bekletti. Böylece Tsunade'nin bu savaşta zayıf düşmesinden yararlanarak daha sonrasında Hokage olacaktı. Hatta kendisi Tsunade'nin köydeki çoğu kişiyi Katsuyi'nin yetenekleriyle koruyabileceğini biliyor ve arada yine ölümler olsa bile bunları Hokage olması için yapılan fedakarlıklar olarak nitelendiriyor. Yani gördüğünüz gibi ne kadar da iğrenç bir kişiliği var. Itachi Shinden'de de şöyle bir olay var. Şimdi Itachi bu iğrenç görevi teklif ettiği için bile hemen oracıkta öldürmeyi planlıyordu ve istese çok rahat yapabilirdi.
Ama daha sonra Aburame klanından Sugaru isimli bir Anbu üyesi Itachi ile konuştu ve şöyle diyordu. Eğer onu şimdi öldürürsen vücudunu dolduran karanlık bir anda patlayacak ve köyün etrafına saçılacak ve köy varlığını daha fazla devam ettiremeyecek. Bu diyalogdaki patlama kısmı da tanıdık gelmiştir. Danzo öleceğini anladığında kendisini patlatmıştı ve etrafa siyah mürekkep gibi şeyler saçıyordu. İşte bunlar da köyün içindeki karanlığı temsil ediyor. Ki zaten kendisi de köyün karanlık işlerini yapıyordu. Beni en çok ayar eden kısımlardan birisi de bu zaten. Köyün karanlık işlerini yaparkenki mottosu şuydu: büyük bir şeyi korumak için daha küçüğünü feda etmelisin. Yani hayatı hep ikili tercihlerden oluşuyor ve birini elde edip diğerini feda ediyor. Uchiha mı, köy mü? Birkaç masumun ve Tsunade'nin hayatı mı, Hokage olmak mı? Gibi gibi. Sonuç olarak kendince iyi bir amaca hizmet eden, iğrenç ve tiksindirici ama fena yazılmamış bir karakteriyle Danzo açık arada bu listede birinci sırayı alıyor. İkinci sırada da Hiruzen var. Bir atasözü var, biliyorsunuzdur. Bozacının şahidi şıracı diye. Aynı o mantık. Biri neyse öteki de o. Tek fark Hiruzen iyi yapılı bir insan. Danzo gibi pis ve karanlık işleri yok. Hatta çoğunlukla zıt olduklarını söylemekte fayda var. Danzo kötü ve karanlık birisiyken Hiruzen iyi ve aydınlık birisi. Danzo akılcıyken Hiruzen hisleriyle hareket ediyor. Ve Danzo korkakken Hiruzen cesur. Zaten bu yüzden ikinci Hokage, üçüncü Hokage olarak Hiruzen'i seçmişti. Ama bu listede ikinci sırada olmasının sebebi de zayıf bir Hokage olması. Bu güç olarak değil, çünkü dördüncü Büyük Ninja Savaşı'nda çok iyi icraatler gösterdi ve kesinlikle güçsüz bir Hokage değil. Bunu Hokage sıralaması